Tamam bunlar.
Gel başkanım gel. Gel. Buradan abi. Başkan buradan. Başkan buradan. Başkanım buradan alacak. Buradan alacak. Gel. Buradan. Başkanım şuradan. Başkanım bak bu tarafa. Mutlu amca. Başkan önüne açık. Aç abi, aç abi, aç abi. Oradan yapın, oradan yapın. Abi aç. Mehmet sen niye geldin? Hacı. Devam et.
Erhan abi yavaş gel.
Yol aç, yol aç, yol aç.
Yolu bir açın.
Yol aç.
Yol aç.
Yol aç. Yol aç. Gel abi yeter artık, biraz da çekelim. Yeter.
Evet abi ben varım, yavaş. Yolu bir aç. Yavaş. Gel abi yavaş gel. Yavaş gel.
Tamam Mustafa fırla. Al başkanım. Başkanım gel. Şey, bir başkan odasına mı yoksa yukarı mı çıkacağız?
Başkanım odasına bir geçin.
Ses kaydı verecek olan var mı arkadaşlar? Bana yapınkini biraz. Hakan abi bana yapınkini.
Çok kıymetli milletvekili aday adayımız, çok sevdiğim, değer verdiğim Veli Korkmaz abim, eski belediye başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, İlçe Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, AK Parti'ye gönül vermiş çok kıymetli dava arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Sakin otur.
Evet, birkaç gündür AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti çatısı altında bu davaya hizmet etmek isteyen çok kıymetli milletvekili aday adaylarımızın müracaatlarını sizlerin de huzurunda beraber kabul ediyoruz. Bugün de 10 yıldır Kırıkkale'ye hizmet etmiş, belediye başkanı olarak hizmet etmiş, çok değerli,
Hasan Bey, oradan alsana. Arkadan kalabalıktan.
Hepimizin yakından tanıdığı, değer verdiği, Kırıkkale'de hizmetlerini anlatmakla bitiremeyeceğimiz, Kırıkkale'nin yerel yönetimlerde yapmış olduğu AK Parti dönemine kadar yapılan hizmetlerin hepsini toplasak, sadece 10 yılda Veli Korkmaz'ın yapmış olduğu hizmetleri yakalamayacağını bildiğimiz çalışmalarıyla, Kırıkkale'de yapmış olduğu hizmetleriyle, şahsiyetiyle büyük bir değer olan Veli Korkmaz abimizin bugün milletvekili aday adaylığı ile ilgili müracaatı için hepimiz burada toplanmış bulunuyoruz. Bu davaya gönül veren, emek veren, siz sevgili dostlarımıza, arkadaşlarımıza, değerli basın mensuplarımıza teveccühlerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar, AK Parti kurulduğu günden bugüne kadar hizmetlerini her zaman artırarak devam ettirmiş. Vatandaş tarafından da hemşehrilerimiz tarafından da her seçimde oyunu yükselterek bugüne kadar gelmiştir. İnanıyorum ki 7 Haziran'da yapılacak milletvekili seçiminde de oyumuzu artırarak devam ettireceğiz ve AK Parti 2023 vizyonuna, hedeflerine ulaşmak için hep birlikte sizlerle birlikte çalışacağız. Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Diğer siyasi partilerde görüyorsunuz. Partimize teveccühü de görüyorsunuz. İnanıyorum ki bu teveccüh Haziran ayındaki seçimlerde sandıkları patlatacak. 2011 yılında almış olduğumuz %62 oy, Cumhurbaşkanlığı seçiminde almış olduğumuz %64 oydan sonra Allah'ın izniyle yine oyumuzu artırarak devam ettireceğiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben milletvekili aday adayımız, sevgili abimiz Veli Korkmaz'a hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Cenab-ı Hak utandırmasın diyorum. İnşallah 10 yılda yapmış olduğu hizmetleri hepimiz takdirle yad ediyoruz ve içerisinde devamlı güncel hayatımızda görüyoruz ve yaşıyoruz. Cenab-ı Hak hayırlı ve uğurlu eder. İnşallah hizmetlerinin hayırlısıyla devamını nasip eder diye düşünüyorum. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Öyle mi? Yani böyle ayakta olsa olmaz mı?
Olur başkanım.
Efendim? Yok, ayakta müsaade edersen başkan. Ayakta konuşmak isterim. Ben de gerçekten uzun zamandır böyle ilk defa heyecanlanıyorum. Böyle bir güzel günde hepinize özellikle şeref verdiniz, onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Değerli il başkanım, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, sivil toplumumuzun değerli temsilcileri, odalarımızın değerli temsilcileri, sendikalarımızın değerli temsilcileri, muhtarlarımız, değerli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, gönül dostları, değerli arkadaşlarım, öncelikle 7 Haziran 2015 seçimlerinde aday adaylığı müracaatıma göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnanıyorum ki bu birlikteliğimiz kentimizdeki insanımızla hep beraber omuz omuza vererek sonuçta bir hayat yaşıyoruz. Her zaman söyleriz, değerli il başkanı da bilir.
Bir makam işgal etmek insana tek başına çok farklı bir şey katmaz. Ama hizmetiyle, insana vermiş olduğu değeriyle, hakkıyla, adaletiyle ve insanların aldığı hizmetleri daha iyi noktaya taşıma anlamında yaptıklarıyla oradan siz geleceğinize, torunlarınıza iyi bir miras bırakınız diye her zaman konuşuruz. Hamdolsun AK Parti iktidarı da bu demek, bu anlama geldi her zaman. Ve burada değerli arkadaşlarım var. Uzun süre birlikte belediyede de hizmet verdiğimiz, vermeye çalıştığımız, insanımızın aldığı her anlamdaki, her alandaki hizmeti daha kaliteli noktaya getirme konusunda yaptığımız çalışmalarda değer veren, omuz veren, en azından her zaman yanımızda olan, dua eden dostlarıma da bir kez daha teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki bizler bu makamı işgal ederken en iyisini, en güzelini ve verilmiş bu emanetin de ne anlama geldiğinin farkında olan bir anlayışın mensupları olarak en iyisini, en güzelini sizle birlikte beraberce yapacağız. İl teşkilatımızda, yerel yönetimlerimizde, değerli dostlarımızla, bizlere her anlamda proje konusunda destek veren kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla daha iyi yakalama konusunda ciddi bir çalışma içerisinde olacağız. Allah nasip eder, aday olur isek inşallah kentimizi ülkemizdeki aldığı hizmetler açısından, ülkemizin aldığı hizmetler açısından daha iyi noktaya getireceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Dışarıdan.
Türkiye'miz, değerli il başkanımız da bahsetti. 12-13 yıllık AK Parti iktidarlarında gerçekten 100 yıllık hizmeti alan bir dönem yaşadı. Kırıkkale'mizde her alanda, eğitimden sağlığa, sosyal hizmetlerden yollara, ulaşım hizmetlerine ve her yeşil alanına, sosyo-kültürel alandaki hizmetlere kadar her anlamda gerçekten Türkiye 3 hizmet almışsa bizim o zaman bir sloganımız vardı. Kırıkkale 5 gelişecek demiştik. Hamdolsun o hizmeti de en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Kimle yaptık? Siz değerli dostlarımıza, teşkilatımızda, hep beraber olarak milletvekillerimize, başta başbakan yardımcımız olmak üzere gerçekten her anlamda bizim kentimizde merkezi hükümetin yapmış olduğu yatırımların en iyisini kentimize kazandırdık. Spordan sağlık hizmetlerine, eğitimden sosyal alandaki hizmetlere kadar ve yerel yöneticiler olarak bizler de en iyisini yapmaya çalıştık. Bunda da başarılı olduğumuzu zannediyorum. Aldığımız oylarda halkımızın teveccühü de bunları gösteriyor. Ama değerli başkanımın da söylediği gibi ben Mürsel'le biraz daha 80'lerden falan tanışırız. Aynı üniversitede mezunuz ama üniversite öncesinde de bilişiriz.
Birbirimizi severiz sağ olsun, her zaman ilgisi, alakasıyla, dostluğuyla biz de hep onur duyduk. Bahadır Bey, yönetici arkadaşlarla hep beraber inşallah bundan sonraki süreçte de en iyi hizmeti, en iyi zemin oluşturarak yapmaya çalışacağız. Ben bu vesileyle İnşallah bu aday adaylığı müracaatımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Siz değerli dostların onurlandırmasından dolayı da hepinize tekrar ayrıyeten tek tek hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle sağ olsun değerli hemşehrilerimiz bu süreçte yani günde yüzlerce telefon geldi, gelmek istediklerini belirttiler ama biz arkadaşlarla yapmış olduğumuz içeride hem havanın soğukluğu, iklim şartları hem de bu müracaattır. Daha böyle mütevazi bir şekilde olsun istedik. Sağ olsun değerli hemşehrilerimiz de, ilçelerden gelen değerli dostlarımız da buradalar. Onlara da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Özellikle sivil toplumumuzun tüm temsilcilerine tekraren saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Bu vesileyle inşallah yolumuzun aydınlık olduğuna inanıyor. Hepinize her anlamda verdiğiniz desteklerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Alnımız ak, yolumuz açık olsun. Hizmetlerin en iyisini kentimizin insanları alsın. Bu süreçte her birimiz ama her birimiz birbirimize destek olarak en azından birbirimizi severek, dua ederek en iyi şekilde kentimize, insanımıza hizmet vermeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Bu duygularla hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hakan biraz geri gelecek mi?
Evet, başkanım nereye?
Hakan.
Erhan abi kolunu çeker misin?
Tamam ya.
Yüksel yüksel çek.
Hakan çekiyorsun da kolunu çekersen biraz geri al.
Barış makine.
Biz vereceğiz.
Barış makineyi indirir misin?
Mustafa tepeye geç.
Niye ya sen ağzını belgesi vereceksin herhalde.
Barış makine çek. Başım
Tepeye geç. Tepeye geç.
Haydi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı eylesin. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum hanımefendilere.
Gördüğünüz gibi dakika dakika, saniye saniye AK Parti'de aday adaylar müracaatlar devam ediyor. Şimdi yanında il başkanımız Mürsel Akçay var. Efendim neler diyeceğiz?
Biraz önce söyleyeceklerimizi söyledik ama ben kısaca şunu söylemek istiyorum. AK Parti'ye teveccüh devam ediyor ve inşallah bu teveccüh 2000 Haziran 7'sinde de sandıklara yansıyacağını düşünüyorum. Veli Korkmaz Kırıkkale'de kendine has bir değerdir. İki dönem 10 yıl gibi bir uzun süre Kırıkkale'de belediye başkanlığı yapmıştır.
Ve Kırıkkale'de tektir. Çünkü iki dönem üst üste belediye başkanlığı yapan bir kişi olarak da Cenab-ı Hak Allah hayırlı ve uğurlu etsin diyorum. İnşallah Cenab-ı Hak hayırlısıyla Kırıkkale'ye ve Türkiye nazında AK Parti davasına hizmet etmeyi nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Başkanım, neler diyeceğiz? Güzel bir konuşma yaptınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem değerli dostlara, hemşerilerime, hanımefendilere, beyefendilere ve değerli il başkanlığı ve yöneticilerine bu güzel bir ortam oluşturmuş olmalarından dolayı ben tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Cenab-ı Hak hizmetlere vesile kılar. Bizler de en iyi şekilde güzel zeminler oluşturarak iyi hizmetler sunmayı kendimize şiar ediniriz. İnşallah halkımızı, insanımızı da hiçbir zaman aldatmayız. Onlara güzel hizmetler sunarız. Alnımızın akıyla bu süreçten geçeceğimize inanıyorum. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz de hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Sağ
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
olun. Öyle mi? Şöyle olur. Nerede alacağım?
Bayrağını alıyoruz.
Bayrağın.